Bu kardan baya baya ev yapıyoruz anasını satayım. <laughs> Senin amına koyayım. Ananı avradına düşeceğim. Selamlar, ben Burak. Yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Aa, kar yağıyor.
Aa.
Efsane bir video olacak. Bugün kardan ev yapacağız ve bu yaptığımız evin içerisinde bir gece geçirmeye çalışacağız. Muhtemelen bokumuz donacak. Bu arada bu kanalda hayvan gibi like atıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Rekorumuz şu anda 136 bin gibi bir şeydi.
Bu videoda kırdık.
Kırmadık mı? Bak hastayım şu anda.
Rekoru kırdık.
Hasta hasta bu videoyu çekiyorum. Karın içindeyim. Bokum donuyor ama siz bu videoda like rekoru kıracaksınız. Eminim size bir de 500 bin abone olmak üzereyiz. Ya inanmıyorum, ikinci kanalımda 500 bin oluyor sayenizde. Çok çok teşekkür ederim. Abone olsanız çok sevinirim. Şimdi kardan ev yapma videosu başlasın ve bugün bir konuğumuz var. Daha doğrusu konuk değil. Artık yeni bir ekip üyemiz var. Kendisi o bir kel. O bir erken gelen. O bir yanlış.
Çengele.
<laughs> Bundan sonra kelini görmeseniz de Eray bizlerle beraber arkadaşlar. Onu daha sık videolarda vesaire göreceksiniz. Şimdi videoya başlayalım. Let's go. Şimdi evimizi buraya yapacağız arkadaşlar. Onun için bu bölgeyi öncelikle bir düzlememiz lazım. Bu videoda çok salak salak hareketlerimizi görebilirsiniz.
Bence seyredin.
Yani 30 yaşında adamlar burada deve kuşu gibi hareketler yapıyor gördüğünüz gibi. Bu zemin üzerine kuracağız. O yüzden buraya bir düzlememiz gerekiyor.
Temel atıyoruz, temel.
Temeli yapalım. Bunun çok sağlam olması lazım ki ev hem yamuk olmasın hem de evin altı sağlam olsun. Üstüne kar bloklarını koyduğumuzda kırılmasın, dökülmesin. Ev yapmak için ihtiyacınız olan tek şey şu. Bak beni doğada bırak, şununla bırak, evimi yaparım, avlanırım. Bu avcılık aleti aslında.
Bu.
Nasıl yakaladım?
Neyi?
Görmedin mi? Bununla yapamıyorum. <laughs> Şimdi bunu doldurmamız lazım arkadaşlar. Eray'ım onu bir alayım balım. Bunun için Bu arada arkadaşlar bu videoya 100.000 like gelirse bu inşa ettiğimiz inanılmaz iglo evinde bir gün geçireceğiz. O yüzden like atmayı unutmayın. Bir de 500.000 aboneye çok az kaldı. Abone yapıştırırsan çok mutlu olurum. Yapmam gereken şey, buradan böyle kara alıyorsun bunun içine. Bunu böyle bırakırsın. Yakışıyor mu? Şurada bir mimari eğitim veriyorum ben.
Hayır, olay bak.
Belki insanlar sokakta kalacak. Ben hatırlıyorum, benim takipçilerim böyle bazen dağda bayırda yaşayabiliyor böyle. Bunları böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Ama şimdi bunu böyle yaptın mı yetmez. Bunu ezeceksin, sıkıştıracaksın. Bunu böyle buz yapacaksın ki bu bir tuğla olsun. Ez ez ez. Şu küreği de alalım. Bak şu tarafa lazım. Bak.
Olur ya.
Bak. Görüyor musun? Bak nasıl sağlam oldu. Anan.
Bayağı sağlam ha.
Şu taraflarına basmadık çünkü. Biraz da o taraflarına koy Çato. Tamam. Bak bu okey şu anda. Şimdi bu işin nasıl yapıldığını öğretiyorum bak. Önce geliyorsun.
Evimizin temeli.
Evimizin ilk duvarını da atıyorum sizlerle. Çok heyecanlıyım. Bunu böyle koydun.
Oğlum çok doldurmuşuz.
Rahat mısın? Birinci duvar okey, tamam mı abi? Şimdi bunun bir testini yapıyorum. Olay bu. Bundan sonra şimdi etrafı sarma zamanı. Siz muhtemelen buralarda ara ara parça parça göreceksiniz. Çünkü götümüz çıkacak. <sighs> Ben yoruldum, siz devam edin.
Bir şey diyeceğim, fena olmuyor. Nasıl? Birinci kat olmaya başladı. Bayağı da sağlam olmadı. Ne oldu? <laughs> Bir dakika, bayağı sağlam demiştim de. Dur dur, bayağı sağlamlaştıracağız bir dakika. Oğlum çok güzel oluyor lan. Bir şey diyeyim mi? İnanılmaz bir şey yapacağım size, söz veriyorum bak.
Bu arada bizden önce çeken olursa sizden ricam yapmayın lütfen diyorsunuz.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? İteleme bir şey yapabilirdik. Millet yapar belki böyle ev ama biz gerçekten böyle sağlam olmasını istiyoruz. Çok sağlam olmasını istiyoruz. O yüzden bu kadar fazla uğraşıyoruz. Yoksa yalan yanlış da yapabilirdik. Bunun hiçbir yerden hava almaması lazım. Tamamen kapattığımızda hava alırsak dışarının soğuğu girer. Lan çık! YouTuber'lar da oturduğu yerden para kazanıyor ha. Ya sen de karıyı getirsene.
Siteye bağışlayalım lan bunu.
Satalım satalım bunu. Aha. Çato bunu bozuk parayla sana satmadım mı? <laughs> Arkadaşlar küçük bir misafirimiz geldi.
Küçük derken?
Evin ikinci katına geldik. Ona uygun küçük boylu bir misafir. Kızım hoş geldin.
Benlik olmuş bu ev, hoş buldum.
Nasıl olmuş?
Efsane olmuş.
Götümüz çıktı bir şey değil mi? Kaç saat oldu biz geleli?
Saat 2:30.
S**tir git.
Yemin ederim.
Biz 12'de geldik buraya. 2,5 saatte şunu yapabildik. Abi inanılmaz zor. İnanılmaz zor bir şey.
Arkadaşlar cumartesi video gelemeyebilir haberiniz olsun.
<laughs> Bu video cumartesiye de gelebilir arkadaşlar.
Bütün ekibimiz dediğimiz şerefsizlerin hiçbiri yok.
Evet şerefsizler, iş oldu mu hiçbiri yok.
Be.
Tırmanma duvarı hayatıma çektiğim en zor videoydu. Kimileri ona inanmamıştı zorluğuna ama bu video ondan daha zor. Oğlum burada bir tane kat var anasını satayım. Ha merhaba, burada mısınız? Arkadaşlar yaklaşık 4,5. Saatteyiz. Bir genel çek bakayım. Talha nasıl gözüküyor? Güzel mi? Valla bayağı bir yaptık. Büyük ihtimalle çok sağlam hasta olacağım. Ama bu ev bittikten sonra bir geceyi burada geçireceğim. Daha içeri dönmemiz lazım. Yalandan 4 tane şey koyacaktık. Neden ona kar? Üstüne şemsiyeyi koyacaktık. Al sana.
Evet, kardan ev yaptım.
Kimler bu videonun burasını izledi lan? Buraya kadar kimler izledi? O bordo berelileri görebilir miyim? Şimdi burayı etiketlemeden, çaktırmadan yazacağız, tamam mı? Şunu yazacaksınız yorumlara. Ne yazsınlar? Ne olsa ya. Bak ben bayağı girdim içeri, görüyor musun? Sen de öyle yap. Ya salak, beni tebrik et diye mi söylüyorum sana? Helal sana diyorum.
Helal sana yazsınlar.
Helal lan sana yazın. Helal lan sana yazın.
Ben onu söyledim, sen yanlış anladın.
Ha doğru doğru. Arkadaşlar o kadar iyi gidiyor ki her şey. Ya bayağı bir güzelleştirdik. Bir de kar yağışı da başladı ekstra. En yorucu şey ekstra karları almak. Ama şunu fark ettim, biz burada kalma videosu çekeceğiz. Ama zaten biz bunu çekerken kalıyoruz. Bu arada üstüm değişti. Niye değişti Talha?
İyi değişti abi.
Yere oturuyorum sürekli. Götüm sırılsıklam oldu azıcık. O yüzden üstümü değiştirdim. Komple gitmişken her şeyimi değiştirdim.
Nasıl gözüküyor?
Video kurgu abi.
Kurgu abi, kurgu ya. Bunları kendileri yapmamış abi. Ya bu YouTuber'lar da oturduğu yerden para kazanıyor ya.
Kanka oturarak yapıyorsun.
Doğru a**ına koyayım. Vallahi haklısın. Ay kamerayı bulamadım. Bu arada bu videoyu çekmek yaklaşık bir 10 saat sürüyor ve hasta bir halde buz gibi havada çekiyorum arkadaşlar. Çekmek 10 saat sürüyor. İzlemesi bir 8-10 dakika falan. Bir like atarsanız çok sevinirim çünkü gerçekten YouTube'da en çok emek verdiğim videolardan bir tanesi oluyor. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Vaa, devam. Kesinlikle bir kere denemeniz lazım. Bunu hayatınızda gece bu havada ilk defa sokakta kalıyorum. Ama değiyor. Eğlenceli geliyor ama böyle kardan adam yapmak gibi değil bu. Bu kardan baya baya ev yapıyoruz anasını satayım ve bunun için de eğer istiyorsanız bir gün yaşayacağız. Çato bu video 100.000 like gelir bence. Ne diyorsun?
Abi bu video 100 bin değil 550 milyon milyon like gel.
Anasının kiri.
Öldük. Bak.
<laughs> Benim Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Instagram'da da güzel böyle size muhabbetler etmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Evet.
Size göre niye sohbet muhabbet etmiyorum ki?
Adam.
Ay elimden kaydı ya.
Eline kayıp abi.
Elime mi kayacak? Tövbe. Bu öyle bir dönemde misin şu an? <laughs> Ağzım açıktı. Bu arada bununla da inanılmaz videolar gelecek. Bak. İt bakayım. Ananı saplandım ya. Lan dur bir kalkayım, bir dur bir dur. İt bakalım. İtsene piç. Orayı bana avradına düşeceğim. <laughs> Ya öyle itilir mi ya? Yuvarlan. Böyle diklemesine düştüm ya. Bir kere şuraya yüzüstü yatarsan hup diye 100 lira veririm.
Instagram reklamı yaparsa.
Tamam lan gel.
Bak ben evliyken Instagram'da arkadan çıksın.
He, onu ona söyle, beni bağlamaz.
Duydun mu lan? Kameraman.
<laughs> Gömmedik mi seni peki? Onları s**eyim, çok güzel gözüküyor oğlum. İnanılmaz gözüküyor.
Beni çek beni.
Bıyıklarına bak şunun, bıyıklarına göstersene. Tek kaş olmuş. <laughs> Bir tane kar atacağım.
Hayır hayır üşüyorum üşüyorum. Şey ittir ittir hadi bir kere ittir ne olur.
Yavaş atacağım. Ya anam. <laughs> Dur kar alalım, elimiz boş gitmeyelim. Kardeşim özür dilerim, kusura bakma, ev yapıyordum da. Harekete bak. Oy ben neyim? Hayır. Sakın. Çok yorgunum. Burada kar az var, buz var burada. Burada da az var, oraya gidelim. Burada da az var, oraya eve gidelim.
Gel.
<laughs> Senin koyayım ben. Veremişim seni. Ananı kim gözüme girdi. Lan taş varmış içinde salak. Gözüme taş girdi. Aa açamıyorum. Ya geri zekalı mısın? Dur diyorum. Ananı s**eyim, şu elimi çıkarsana. Ana kurumun malı. Ana kurumun malı. Amına kurumun malı. Ama gözüm çok acıdı. Ben bir pantolon daha eskiteceğim arkadaşlar. Yine yere düştüm.
Ben yapmadım.
Gel gel buraya. Gel buraya gel. Gel gel. Aç kafanı.
Kar lazımdı.
Gel aç kafanı. Geleni göster insanlara.
Değil mi göstereceğim?
Arkadaşlar bunu sizin için yapıyorum. Bunu herkes istemiştir kesin.
Ya saç ekim merkezi. Bir dakika. Saç ekim merkezi.
Şey yapmıyor.
Durmuyor ki. Böyle kar sürerek kendinize yeni yeni saçlar çıkarabilirsiniz.
Gözlüğe vurmasan iyiydi. Oğluyorum oğluyorum çıkmıyor.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Bu arada Eray'a da bir hoş geldin deyin arkadaşlar lütfen. Eray normalde IT olarak geldi. Yani sistemle, bilgisayar sistemlerini vesaire kontrol etmek için, bir de iş yönetimi için geldi ama gördüğünüz gibi adam bu zor şartlarda bile bizimle beraber çok iyi bir firmadan, gerçekten çok iyi bir bilgisayar firmasından transfer ettik resmen adamı. Bizim için işini gücünü bıraktı, Antalyalardan buraya kadar geldi. Herif kar görmedi hayatında, burada karla video çekiyor. Ona da bir hoş geldin demeyi unutmayın yorumlarda. Eray'ın da Instagram'ı çıktı, hadi şurada hadi. Hadi Instagram'ı çıktı. Ona bir selamünaleyküm dersin Instagram'dan da. Bu arada bu videoda niye Caner yok diye soruyorsanız şerefsiz. Zor videolarda yok. Küçük ortam yok. Abi hemen geleyim ben. Abi hemen kolay video hemen. Son demlere geldik artık. Sabah oldu. Hava aydınlanacak. Aydınlanmaya başlıyor bile. Ama şunu şuraya getirdim mi bitiyor. Bak şuraya getirdim mi bunu bitiyor. Ve sonunda bitirmeyi başardık. 12 saatlik emeğe bir like ve aboneye hak ettiğimizi düşünüyorum. Burada 24 saat geçireceğiz. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bye bye. Oh, çok güzel.